Arkadaşlar.
Bir de güzeldi.
Bugün kuş almadık Yağmur'um. Kuş vardı. Şimdi biz bu kuşu eğitme, eğitmeyi deneyeceğiz oğluşum. Gel. Gel. Gel oğluşum gel. Ama elimi bırak ha. Evet. Yağmur ilk neyi öğretelim? Bence gel dediğimizde gelmeyi.
Ha. Hayır.
Dur oğluşum dur.
İşe gitmeye.
Seni şuraya. İn, in. Ay ama. <laughs>
Önce uçmayı öğrendim uçmayı.
Heh. Tamam. Şimdi oğluşum. Gel oğluşum. Koko gel. <laughs> Koko buraya gel. Gel bak. Bak Koko. Bak minik. Bak Koko hadi gel. Koko.
Romini tahtaya seçiniyor.
Koko bak.
Sesin kırmasın.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Sen ne yapıyorsun Yağmur?
Patent yiyorum.
Buraya gel, buraya gel. Kaçma, kaçma. Ne yapıyorsun sen? Kedi misin? Kedi gibi tırmanıyor ya. Şuna bak. Ama bak yere düşeceksin yere. Hadi.
Kaptı bir varmış.
Hı?
Boş için.
Ama sen kaçacaksın biliyorum ben seni. Gel ne yapalım Yağmur gel. Yere indirelim mi bunu?
Evet. Ama Ece'yi.
Bana vuruyor ya.
E ben hala gidiyorum oradan. Ece'ye Ece'ye.
Hı?
Ben onu koparırım oradan.
Gel. Hayır ama üstüme çıkmanı sevmiyorum diyorum. Oluşum bak. Bir tane şöyle bir vursam uçacak gideceksin şimdi bak. Dur. Koko buraya gel. Koko. Koko buraya gel. Gel Koko buraya gel. Koko buraya gel. Gelir misin Koko benim yanıma? Koko hadi gel oğlum. Koko gel. Koko. Gelir misin lütfen?
Tahta varmış mı yokmuş?
Ya bu nasıl bir şey ama ya? Anne bir şey diyeceğim. Bak. Arkasında elimden korkuyor. Bu nasıl kuş?
Annem şimdi ben...
Oluşum. Şimdi oluşum. Gel. Yere düşüyordu ya. Gel oluşum buraya gel. Koko.
Annem.
Bak ya.
Tahta varmış mı yokmuş?
Aa ısırmayı öğrenecek. Bak ya şuna bak.
Hani biz onu e, babam onu bir korkuttu ondan yapıyor.
Bak ben korktum. Korktum. Hani sen alsana bir. Neyse dur. Buraya gelir misin oğlum?
Anne niye pembe paten var var orada da?
Oluşum buraya gelir misin hadi.
Ne?
Seni.
Oğluşum. Şimdi gel bana bakalım. Bana gel. Koko bana gelir misin? Koko. Gel. Ya bak böyle yürüyeceksin bak böyle böyle. Gel hadi oğluşum. Oğluşum gel.
E yani beni korktu.
Gel Koko.
Öyle.
Koko gelir misin? Koko. Koko gelir misin? Koko bir şey söyleyeceğim. Gelebilir misin oğluşum? Ha, gelebilir misin? Lütfen hadi gel. Koko. Cik cik cik. Cik cik cik. Gel oğluşum hadi.